Hepsi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte SONOYUNCU oynayacağız. Yanımda Bugor var. Neredesin Bugor, nereye gittin?
Sonuncu dedi. Bu deme Buğra.
Bura. Dur ben şöyle marketten şeyler alayım.
İşerim
Neredesin?
Kötü oynayabilirsin. Onu biliyorum. Ben çıktım bile.
Sesin az geliyor ama neyse.
Şey olmaz.
Kasıyor ama şu an takmayacağım kafayı.
İşerim var.
Ben bizim yatağı mı korusam?
Sen yatağı koru bak.
Tamam.
Bir tane takım kalmışsın da. Kırarım.
Yatağı koruyacağım ben.
Öldüm hemen. Canım bayağı az. Mavi takım geliyor. Mavi takım geliyor.
Bizimki ne?
Mavi takım geliyor. Hayır, bizim takım değil o.
Aa geldi. Lan.
Kırıldık. Sen nasıl öldüreceksin? Ah. Kırıldık. Neyse. Dur bir dakika.
Al işte. Kasıyor video çektiğim için ama. Buradan kırmış şerefsiz. Bugor, ben onu öldüreceğim. Zaten yatağımız kırıldı. Lan. Heh.
Kanka ben ölmem.
Lan. Oha adama bak.
Niye atladın? Nasıl kırıldık? Tamam. Abi, yeri yok.
Öleceksin dostum sen.
Ölmem ben.
Ben bu maviyi sen. Sen öldün mü Buğra?
Ben ölmedim.
Şu maviliği öldürsene oğlum.
Ben ölmedim. Tamam.
Uçamıyorum.
Gelsin buraya. Geldi.
Seni izleyeceğim.
Açıyoruz. Evet.
Lan bu sakın ölme.
Bu ege. Öldüm.
Al işte.
Ege var gerek mi? Bir de göstereyim sana nasıl olduğunu.
Egg varsana. Oğlum ben bilmiyorum oyunu.
Çok iyi, güzel oyun. Tabii çok oyuncu serverlerde hiç oynamadığım için.
Ne yapıyorsun Dark?
İyi. Heh, başladım.
Bu ne lan? İlla Egg Wars mı açtın?
Başlıyor. Evet.
Ben bilmiyorum bu oyunu.
Şu demirlerden kasılacağım.
Eşyamı at.
Gel kasılacağım çünkü. Orada kasılmayacağım bak. Demirler var orada. Demirlerden kasılacağım. Onu ben açacağım bekle.
Al demir.
Heh.
Ne yapacağız biz bu demirlerle?
Ortaya gideceğiz. Adamları öldüreceğiz. Oyunu kazanacağız. Oh, bir de overpowered mod olduğu için efsane oynarız. Daha güçlü.
Al işte. O kadar elim yoruldu ki basmaktan. Allah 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 Allah. Benim lan bu.
Tamam.
Çekil lan. Buğra. Neredesin Buğra?
Çabuk.
Ben bu demirleri ne yapacağım Buğra?
Adamlar
Ben alsaydım şunları.
he?
Ben alsaydım.
Hayır, bu Edward en güzel 1.12 veya 1.16'da oynar. Yok, en güzel 1.12.
Oğlum. Nerede yapacağım ben?
Ben obsidian aldım. Tam obsidian almıştım ondan.
Ama bez varsın kopyası gibi bir şey.
Tamam, güzel ama.
Nasıl bir oyun ya?
Öldün mü sen?
Yo, yaşıyor.
Tamam. Tam obsidyen almışsın bak. Videoda mısın hala? Bak gel adamları buraya böyle çekek. Tamam mı?
Sen öldün mü?
Ya adamları bak böyle çekek buraya. Sonra adamlar şaşırsın böyle burada onları böyle tuzak yapıp öldürek. Nasıl fikir?
Çal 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 çal. Çaldım ben. Ben şunları alayım. Al. 5 altın çok güzel. Lan nasıl düştüm ben orada? Al işte ya.
Sen tek mi kaldın lan? Yok, iki kişiyiz. İnşallah bizim adam ölmez.
Düştüm. Adamlar bir şey yapmış oraya.
Hemen hemen hemen. Ben zırh almam gerek.
Ayrılıyorum ben. Kapı koyup içinden geçeceğim. Hop.
Ne?
Neredesin sen bu? Başka güzel oyunlar oynuyorum ya. Katil kim oynayan mı?
Ne?
Katil kim?
Ne?
Katil kim?
Oynarız tamam. Ama ilk önce bu Egg var.
Anam.
Oynamak istiyorum.
Hadi.
Arkadaşlar burada nereye saklandığımı göstereyim. Tademi saklambaç oynuyorduk biz onu. Siz yoktunuz tabii. Burada bu videoyu izleyip öğrenir. Anam. Hop. Şuradan mı gittik ya? Şuradan gittiydik.
Ay, adam geliyor.
Şuraya.
Adam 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 adam.
Hop şuraya çıktım. Hop buradan dümdüz gittim. Cama gittim. Buraya geldim. Buradan aşağı indim. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şunu atladım. Oradan bunu atladım. Oradan da şuraya atladım. Hop.
Seni öldüreceğim de adamlar gelmiyor.
Sonra da buraya saklanmış. Şöyle eğilim göremedim.
Kesin biri o kaldı beni düşürecek.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Benim kanalımı biliyorsunuz zaten. Kanallar kısmından iki tane kanal var. Onlara da abone olun arkadaşlar. Ve Buğra'nın kanalına da abone olun. Buğra kendi diyebilir kanalın ismini. Buğra ismini söyle.
Evet. Papağan gibi.
Biraz bağır da duyulmuyor.
Her neyse ben linkini koyarım.
Evet arkadaşlar, onun kanalının adı da Papağan Gamer.
Bir de ikinci kanalıma onda linkini.
İkinci kanalın adı ne?
Zaten o ilk kanalımın adı, onu ben sana linkini atarım, sen koyarsın.
İkinci kanalın adı ne oğlum?
Yazdıklarında oğlum çıkmıyor ya hani yazınca.
He tamam şey.
İsmi Google yazınca çıkmıyor.
Buğra yeni introm yazın arkadaşlar. Orada çıkıyor.
Yok, onda da çıkmıyor.
He?
Onda da çıkmayabiliyor.
Bazen çıkmıyor ama şanslarını denesinler.
Çıkıyor, çıkabilir ama böyle. Yani FPS atıp FPS atınca çıkıyor.
Arkadaşlar böyle Minecraft serileri için bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar.
Survival gerçekten.
Burak'ın istediği bir oyun var. O da Survival. O için 6 like olsun.
Tamam.
Burak geçen sen Brawl Stars'ta böyle tarz videolar için bu videoya 30 like yazmışsın da sen neden 30 like yazdın? Sen 30 abone bile değilsin.
Olsun. Abi ben kapak fotosu yapıyorum oğlum bazen.
Oğlum gel de videoyu bitirem istersen.
Yok ya yok. Kaç dakika oldu video? Daha bitirmeyek.
Bir bakayım kaç dakika olmuş. Video kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. 10 dakikaya geçmiş yani. Sıkıntı yok onda.
Ben sona kalacağım oğlum.
Lan bu ne?
Ben var ya istesem asa atlayıp bir tane yayla ok alabilirdim kafama ama hiç atlamak istemiyorum çünkü adamlar etrafında. Bak atlasaydım ölmüştüm.
Hadi Burak gel de bitiren videoyu.
Burada.
12 dakika olmuş. O ne lan?
Yok arkadaşlar daha bitirmeyeceğiz videoyu, bekleyin. Daha bitirişini böyle yapmayacağız ki.
Hadi Burak. Sen 12 dakikadan fazla video yapmıyorsundur.
Niye oğlum 2 dakikadan fazla yapmıyor?
İzlenmez kanka, izlenmez. İzlenmez ben sana diyeyim.
Kaç dakika oldu lan?
Bakalım. 14 dakika olmuş.
Bekle şimdi ben şimdi
İzlenmez oğlum. Ben biliyorum. Kanalımı ben kendi kanalımı senden daha iyi bilirim. İzlenmez.
ne izlemiyorsun abi?
La şu video 10 görüntülenme olsun bir günde. Bu seriye devam edeceğiz. Bir gün bile değil ya.
Bu seviye olmuyor.
Bugünün sonuna kadar 10 görüntülenme olursa bu video yani böyle bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar.
Kimse izlemez oğlum. Sadece sorarlar.
Ne derler?
Bir şey demezler ama sadece ilerleterek izlerler. Yani ben biliyorum. Ne oldu lan?
Tamam. Öldüreceğim seni, bekle.
Bura ne lan?
Hayır. Tamam.
Oğlum çok değişik bir yere geldim ben.
Direkt mi değil? Kaç dakika oldu?
Oğlum çok değişik bir yerdeyim.
Yanıma gel.
Oyun beni bir yere attı.
Bir şey.
Ha, geri attı bir yere. Ha, sonuncu. Gel bitiren. 16 dakika oldu galiba bu.
Bak arka, ben buradayım bak, hoplayan kişi.
16 dakika oldu şimdi. Neredesin?
Bak hoplayan kişi.
Gel hadi bitiren videoyu.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle tarz videolar için bu videoya 5 like arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay diyoruz. Buğra'nın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.